Bir şey yemedin.
Hiç yiyesim yok. Sen de yemedin.
Vallahi benim de hiç yiyesim yok.
Bak Suzan, bu meseleyi biraz fazla büyüttün gibi geliyor bana. Yani belki Betüş Hanım onları söylemek istememiştir.
Bana onu savunup durma Avni. Kadın resmen senin bana layık olmadığını söylüyor. Kızacağına hala onu savunuyorsun.
Hayır, ben kimseyi savunmuyorum. Sadece senin içindeki uyandıran şeyin bir yanlış anlamı olduğunu düşünüyorum.
Bak doğru konuş, yersin kafana tabağı.
Bak, bağırıp çağırıp kapıyı çekip gelen sensin. Medeni insanlar gibi davransaydın ya. Yani ne bileyim, Betüş Hanım'ı alsaydın, karşına otursaydın. Sen ne diyorsun kardeş deseydin. Bir de onu dinleseydin. Daha iyi olmaz mıydı?
Ben anlayacağımı anladım Avni Bey. Uzatma. Al bak bakayım şundan gelmişler mi? Gelmişlerse git derhal konuş, en kısa sürede o evi boşaltsınlar.
Bakasım yok.
Bak dedim Avni. Şimdi mi bakmayacağın tuttu, hadi.
Tamam, tamam bak. Bir şey göremiyorum işte. Perdelerini çekmişler.
Ver bakayım. O zaman gidip kapılarını çal.
Aa, olur mu canım? Gece vakti insanların tadını kaçırmayalım. Sabah hallederim ben.
Beni düşünmeyeni ben hiç düşünmem Avni Bey. Bu gece bu iş bitecek, hadi.
Ama tamam.
Hadi.
Kim geldi acaba? Annemler gelmiş olabilir. Ha, sakın kim o demeden açma.
Tamam. Sen dur, ben bakarım. Kim o?
Benim Avni amcanız.
Buyurun.
Aha, iyi akşamlar. İyi akşamlar çocuklar. Anneniz evde yok mu?
Yok, dışarıdalar.
Hay Allah. Kaçta dönerler dersiniz?
Bilmiyoruz, sinemaya gittiler.
Hay Allah.
Önemli bir şey mi vardı? Pek iyi görünmüyorsunuz.
Yok yok, önemli bir şey yok. Artık döndüklerinde uğradığımı söylersiniz.
Söyleriz.
Gördüğüm kadarıyla yalnızsınız galiba. İhtiyacınız olursa bize seslenin, tamam mı? Bizi arayabilirsiniz. Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah Allah. Ne söyleyecekti acaba? İçimden bir ses kötü bir şey diyor. Sence abicim?
Ben sizinle küsüm.
Oo, sen de mi perilere merak saldın? Var mı gelen giden?
Saçmalama Avni.
Canım şaka yaptım.
Konuşabildin mi?
Hayır.
Niye?
Evde yoklarmış.
Aa, yoklar mıymış?
Sinemaya gitmişler. Çocuklara söyledim ama dönünce onlar benim uğradığımı söyleyecekler.
Ya. Demek sinemaya gitmiş hanımefendi, öyle mi? Bak gör işte. Ben alınmışım, kırılmışım, kimin umurunda ha? Kadın utanmadan bir de kalkmış sinemaya gitmiş. Al, üç kuruşluk perilerine bak. Kolay gelsin. Gözün pörtlesin değil mi?
Ama sen bak dedin Suzan.
Avni!
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.